Evet, Fantastic Role Playing yolculuklarımızdan bir tanesi daha bu sefer kayıt altında. Şu an eski dostum, emekli asker Ivan Dimitripetrov ve ben Jarnsten Lindstromergaben ve Robodogumuz şurada duruyor.
Şu an iki tellideyiz. Evet.
Ee, bir troll dünyasına gizli göreve gönderildik.
Evet.
Arkadaşım keskin nişancı, e, hacker, robotlar üzerinde uzman bir arkadaş.
Ben hacker.
Ben daha çok saldırı ve parçala kafasında bir karakter sergiliyorum.
Robotu ben icat ettim.
Evet, Robodog'un sesini duydunuz. Şu an uzay aracımız bizi şuraya bıraktı.
Bunu, bu
Birazdan oyunumuza başlayacağız. Evet. Ivan, söyleyeceklerin var mı oyuna başlamadan önce?
hiçbir şey yok. Sadece bir tane zırhımız var.
Görevimize başlamadan önce.
Zırhımız var.
Evet. Bu, bu oyundaki her şey,
Bir de ben senin neyin var? Bıçağın falan var mı senin? Sen, senin ne özelliğin var? Ben keşke.
onu oyun şey yaparken, devam ederken konuşuruz.
Evet, şimdi şimdi güvenli alanımızdan
Bu oyundaki her şey <laughs> biz dahil hayal ürünüdür. <laughs> Evet, başladık.
evet.
Şimdi Hakim Tepe'deyiz. O yüzden bu avantajımızı kullanmamız lazım. Şöyle bir etrafa bakalım. Nerede troller var?
Trollerin eşya trollerin küçük arabalarını görüyorum.
Onları nasıl indireceğiz? Bak şu iki kamyonun arasında bir tane troll görüyorum.
Hı hı.
Tamam, onu yerini belirledik. Başka nerede var? Bak bir tane de şu küçük mavi arabanın arkasına saklanmış bir tane troll var.
Hı hı.
Onları indirmemiz lazım. Şu çöp, çöp tenekesi patlayıcı dolu. Bilgin olsun.
Ateş atmayın yazıyor zaten. <laughs>
<laughs> Evet, öyle üstünde ateş atmayın yazıyor. Çünkü patlayıcı dolu. Ya iki telli troll diyarının, ben kameraman olduğum için çöküyorum. Çökmüş vaziyetteyim yani. Aslında ben çöktüm. Evet. Tabii burası uzayda başka bir gezegen ama Türkler tabii ki burada da uzay görevimizde varlığımızı sürdürüyoruz. Evet, şimdi Ali Kemal, pardon, Ivan Dimitripetrov siperinden kafasını kaldırıp baktı ve hangisine?
Mavi arabanın arkasında.
Mavi arabanın arkasındakine susturuculu sniper'ıyla ateş etti.
Dar.
Rüzgardan dolayı iyi hesap yapamadığı için mermi trollün kafasının çok yakınından geçip arkada duvarda patladı. Böyle bir işkillendi, kafasını kaldırdı. Tam görecekken Ivan çöktü yerine. Bakalım çökebilmiş mi? <laughs> Çökeme, çökememiş. Çökeceğine sıçramış ayağa ve troll onu görmüş. <laughs> Hadi şimdi tekrar ateş et gelmeden. Sana doğru koşuyor. Arkadaşlarını uyarmaması lazım. Şurada koşuyor. Gene vuramadı. Tekrar bir tane daha sık çünkü sen sağlam bir sniper'sın. Tık, bacağından vurdun onu, tökezledi. Evet. Ama sürünerek devam ediyor. Biraz daha yaklaşmalıyız. Demek ki mesafe çok uzun, hava çok rüzgarlı olduğu için trolü indiremedik. Heh, burası çok müsait. Tam karşında. Vur. Evet, işte neredeyse böyle kalbinin üzerinden geberdi yavaş yavaş troll.
on üçlü.
Arkadaşlarını uyarmayı başaramadı. Biraz kolay tabii, daha yeni başladığımız için. Şu an
Şu kamyonların arasındaki troll sanki biz gördük.
yok, daha göremedi. Onlar kamyonun arasında o troller. Şimdi oraya doğru sessizce ilerliyoruz.
Ha, adam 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 adam.
Olamaz, bir tane adam bizi gördü. Bağırmak üzere. Ben silahımı çektim. Tış tış tış, ateş ettim.
Ve on beş ile vurdu.
E, çok yakında on beş, yani ağzını bile açamadan geberdi gitti. Şu an sessizce diğer trollere doğru ilerliyoruz.
Bu arada boss'umuz Troll King. Troll King.
Evet, evet, troll kralını öldürüp dünyamıza geri dönmemiz gerekiyor.
Burası da bizim uzay gemimizin olduğu bölge. Bina. Güvenli alan da.
Ama başka bir extraction point var, var. Yani bizi oradan alacaklar uzay gemimizi, uzay gemisiyle ışınlayacaklar.
Evet.
Her şeyden habersiz halk tabii.
Trollerin metrosunu basacağız.
Evet, şimdi tam köşedeyiz. Ben bıçağımı çekiyorum. İki tanesinden bir tanesini. Diğerinin başına da sevgili dostum Ivan Dimitripetrov geçiyor. Bıçaklarımız elimizde.
Robot'u kullan...
Robodog'u sonra uzaktan. Robodog sınırlı sayıda çünkü. Evet, ben şimdi bıçağı savurdum. dokuz. Evet, öldürdüm onu.
Sıra bende.
Ama yani ölmedi, yaralandı yani. Yanlış yere kalbine saplayamadım.
Ben bir tane.
Ali Kemal, pardon, Ivan Dimitripetrov kendi trollünü kolaylıkla indirdi.
Şimdi seninki vuruyor bana.
Ben şimdi tek, evet bakalım geri döndü.
Vuruyor sana.
Kurtuldu ben onu şey yaparken, bıçaklarken. Bana bir tane patlattı suratıma. Savruldum. Savruldum, geri düştüm. Son anda dengemi kor- koruyup üzerine atılarak bıçağımı savurdum havada.
Ama boşa savurdum. Sakalımdan üç tane kıl kestim ve döndüm, kaçmaya başladım. Troll peşimizde.
Bakalım yakalamış mı?
<laughs> Bakalım bizi yakalayabilmiş mi? <laughs> Ben tam kaçarken troll arkamdan zıplayıp beni yakaladı. Tam bacaklarımdan yere kapaklandım ve trolle yüz yüze geldik.
Sıra bende.
Ali Kemal bir hamle yaptı. Ne yaptın? Ivan Dimitripetrov.
Sniper. Silahla vurdum.
Silahını çekip tam benle boğuşmak üzereyken ama beni de vurabilirdi. Eğer on beş atsaydı ikimizi de vuracaktı. Ben yaralanacaktım. Şu an yaralanmadan.
Ben yirmi, <laughs> ben yirmi attım.
<laughs> O yüzden kusursuz yani troll yanından geçip havada yerde sürünürken silahını çekip kafasından vurdu zavallı trolü.
İlk defa yirmi attım. Olamaz.
Eyvah eyvah, ne oldu, ben göremedim hiçbir şey.
Uzay gemimizi patlattılar.
Oo, kaçmalıyız. Evet.
Troller peşimizde.
<laughs> Evet, yolculuğumuz devam ediyor.
Yedi. Şu otobüs, otobüs durağında gördüm.
Heh. Yukarıda evet otobüs durağı var bir tane.
Otobüs durağında da birkaç tane troll askeri. Onlar troller geliyor.
Aa, geliyorlar mı? O zaman Robodog onları indirsin.
Geliyor. Atıyorum.
Robodog sırtından çıkarttığı bir roketi arkamızdan gelen altı yedi tane trollün üzerine tam ortasına patlattı ve gördüğünüz gibi durum berbat.
Bir tane, bir tanesi kaldı sadece. Binamız yanıyor.
Evet.
En roketimiz.
Evet, İ E T T durağından orası çok kalabalık. Görünmeden geçmeye çalışacağız. Arkasından dolaşacağız sessizce. Çünkü önünden geçersek bizi yakalayabilirler ve sonumuz, görevimiz tehlikeye girebilir. O yüzden şuradan gideceğiz. Hadi bakalım. Biz gizli gizli geçerken bir bak bakalım bizi fark etmişler mi?
Üç.
Bizi fark etmediler bile. Arkalarından adeta birer yılan gibi kıvrıla kıvrıla sürünerek geçtik.
Ve evet.
Ve
Burada bir tane bina var ama trollerin binalarını bilmiyorum.
çok yabancı bir yapı. Bizim dünyamızla hiç alakası yok gibi.
Yani anca nerede?
Saçma sapan.
Anca teknoloji şehrinde falan bulabiliriz bu binaları.
Evet, dikey mimari ürünü.
Teknoloji şehrinde falan bulabiliriz.
Yani troller hiç becerememişler ya bu şehircilik işini. Olmamış yani. Evet.
Şurada bir tane, birkaç tane kule görüyorum.
Evet, uzakta troll kuleleri var.
Sanki buralar şeye benziyor ya. King Queen'in yağmaladığı kulelere benziyor.
Evet.
Patlattığı kulelere benziyor.
Tekrardan yapmışlar işte. Biz burada daha önce bir
Ha evet orası troll. Evet. King Queen'le savaş vermiştik burada.
biz burada bir savaş daha verdik buraya. İlk gelişimiz değil sevgili dostum Ivan'la.
Üçüncü falan gelişimiz olmalı.
Üçüncü gelişimiz.
Bir ara buz, buralar buza dönüşmüştü falan.
Evet, buraları hep biz kurtardık. Birkaç kere kurtardık.
Robodog'u da orada
Biz ne kadar kurtarsak onlar tekrardan başlarına bela almayı
Robodog'u da orada şey yaptık işte. Robo Doğru doğru. Ve evet, şimdi geldik.
Edindiler. Şimdi geldik yol ayrımına.
Şimdi
Sağ taraftan gidelim diyorum ben.
ne var yukarıda?
Ivan sol taraftan gidelim diyor. Sağ taraf karlı, zorlu bir, bir harita. Ee, kar trolleri var. Ve orada büyük ihtimal ölürüz ama ben macerayı seviyorum.
Zehir, zehirli ok.
Ivan Dimitripetrov da sağ taraf diyor. Pardon, ben sol taraf diyorum. Yanlış söyledim demin. Evet. Hangi taraftan gideceğiz?
Evet, yine bu tarafta ne var?
Bu taraf çok tehlike. Onların inlerinden geçeceğiz yani. Çok sessiz olmamız lazım. Görünmez olmamız lazım.
Şimdi kar trolleri şey atıyor. Zehirli ok attıkları için.
Zehirlenmekten nefret ediyorum. Bence zehirlenmeyelim.
Evet.
O zaman sağ taraftan gidiyoruz. Tamam. Hadi bakalım.
Kaderin yolu ayrımındayız. Evet, şu an büyük kapıdayız.
Karşıdan karşıya geçerken bizi...
Karşısı, karşısı başkent. Şurası hemen başkent.
Evet, orası başkenti.
O karlı yoldan başkente daha güzel, daha rahat ulaşabiliyoruz. Fakat
Bizim amacımız side quest'i varmış, onu yapacağız. Ama burada dev bir kapı gördük. O kapının önünde de bizi troller fark ettiler.
troller. İşte burası işte şey, e, başkentin girişi sayılıyor burası işte.
Evet. İşte oradaki
Her tarafta troller ve mekanik troller var. Yani mekanik
o kapıyı kapatmamız lazım. O kapıyı kapattıktan sonra yolculuğumuza devam edebiliriz.
patlatsak. <laughs>
Çünkü orayı evet patlatmak da bir çözüm. Şurada yukarıda zincirleri görüyorsun. Onları vurabilirsen ee, o demir parmaklıklar inecek aşağı ve şey yapamayacak.
Attım bir tane.
Ne attın? Bomba mı attın?
yirmi ile
<laughs> Burada aslında birazcık oyalanmak istiyorduk ama e, sevgili dostum Ivan inanılmaz yetenekli bir savaşçı olduğu için tek bombada halletti.
kolay bir şekilde. Aha da burada da obur obur şeyler var.
İnlerini başlarına yıktı adeta trollerin. Artık peşimizden kimse gelmeyecek. Normalde orada biraz savaşmamız, peşimizden de birilerinin gelmesi gerekiyordu.
Aha da ve burası da obur obur trollerin bulunduğu obur trollerin bulunduğu A V M.
Evet. Buraya gördüğünüz gibi troll A V M'si yapmışlar.
Evet. <laughs> Aşağıda da obur troller, yani en tehlikeli trollerden birkaç tanesi var.
Troller içinde işte, evet. Biz,
Buralarda uzun zaman yaşamış. Şimdi
evet. Senaryo sende.
şimdi şur, şurada birkaç tane ee, aç.
Savaştır bizi. Dur, duracak, şurada oturacak yer var. Oraya oturalım, orada devam edelim.
Evet.
Hadi. Evet.
Buralar trollerin A V M toprakları olarak sayılıyor. Şu an çok güvenli bir yere oturduk ama o kadar da güvenli değil yani.
<laughs>
Yanımızdan bir tane troll gelip bize sıkabilir.
Plan yapacağız şimdi.
Şu arkamız full troller dolu.
Şimdi şöyle giz, gizlice şey yapalım, gösterelim gideceğimiz yolun zorluğunu, hani siz de anlayın diye.
Yürüyen merdiven.
Şurada bir yaklaştıkça göreceksin ki, ha?
Bence ben, ben şey yapabilirim. Oradaki trolleri şu yürüyen, Diğer merdivenden çıkıp yukarıda halledebilirim.
Hmm, yukarı ben hiç çıkmadım. Bilmiyorum ne olduğunu yukarıda.
Hmm.
Hani izin var mı?
Ben çıkıp
Zaten bak şöyle bantla çevirmişler. Bence yasak. Oraya çıkmamıza izin vermiyor oyun.
evet, bizim oraya çıkmamız lazım.
Evet, hadi savaşalım.
Evet, şuradaki trolleri hemen ben şurada hallederim. Şu ağaçların arasından geçip halledebilirim.
Evet, ağaçların arasında diğer tarafında, şu oturan diğer tarafında oturan iki tane nöbetçi var. Ve Ivan
Onları sürünerek halledeceğim.
adeta bir avlanan bir kedi gibi sessizce onları halletmeye gidiyor. Şuna bakın, adeta bir yırtıcı. Galiba bir troll düğünü var.
Atıyorum.
Evet, bence bıçakla öldür, sessiz ol.
yedi.
Bir tanesini yaraladın, diğerine hemen şey yap. İkinciyi de sıktı.
on altı.
Bir tanesi öldü. Ben hemen diğer ölen arkadaşı ses susturuculu silahımla tık sıkıyorum, ıskaladım.
Şimdi bir tane. Şimdi bize, bizi şimdi bize sıkıyor bakalım.
Geri döndü.
Çarpmış mı?
Dönerken kolunun arkasındaki bıçakla Ivan'a doğru hamle yaptı. Ivan göğsünün yarısını kesti. Benim şimdi ya ona saldırmam ya da yaralanmış olan Ivan'ı iyileştirmem lazım çok acil.
İlk olarak beni iyileş.
Hemen on attım. Bir heal daha atıyorum. Yani yarısını ayağa kaldırabilecek şekilde. Evet. on sekiz. iki de inisiyatifim vardı. yirmi. Arkadaşımı iyileştirdim ama tekrar yaralanırsa ölecek. Ben tabii onun heal'iyle ilgilenirken troll bana saldırıyor.
Evet, şimdi ben ateş ediyorum. Şimdi bakalım saldırmış mı? üç.
Ayağa takıldı, düştü.
Ben de hemen ateş ediyorum. üç. <laughs>
<laughs> Ivan ateş etti. Ben ateş ediyorum. Dış dış dış. Bas bakalım.
üç. <laughs>
<laughs> Birbirimizi öldüremiyoruz. Trolle artık.
Ben artık trolü
Bir ben trole vuruyorum, bir troll bana vuruyor.
ben trolü ateş ediyorum.
Dönüyor, Ivan'a vuruyor.
Ben
Ivan ona vuracağım derken bana vuruyor. Böyle arada birbirimizi dövdük durduk. En son arada bir tane patlattı Ivan.
ve şimdi ben
on beş hemen böyle kendinden geçer gibi oldu. Bir tane de ben savurdum yumruklarımla.
<laughs>
Üç. <laughs> Aa, yere vurdum. <laughs> Betona vurdum, elim acıdı.
bakalım eli kırılmış mı?
Bakalım kaç can kaybettim. Elim kırılmamış. Çok da az can kaybetmişim. Troll dönmüş bana vurmuş. Bir tane o kadar sert vurmuş ki böyle boynumda bir çıt sesi duyup iki metre geriye doğru gitmişim. Ivan tekmesini savurmuş o esnada trole.
altı.
Altı çenesine vurmuş bir tane, troll bayılmış.
Oh be, sonunda <laughs>
Ah! Öldüremedik bir tane trolü. iki saattir. Dövüyoruz birbirimizi yani.
Evet. Ben şu an sen, sana heal atayım mı?
Yo, ben heal'lik bir durumum yok. Çok az can kaybettim.
Evet.
Elim çok kötü acıyor. Troll köyünden geçmeyeceğiz herhalde.
Evet.
Zaten <laughs>
Trollerin köyü çok Aa, bomba bomba bomba.
Bomba dış dış patlamış şu an.
Bakalım. Bana on sekiz can <laughs> zarar verdi.
<laughs> Evet, Ivan çok kötü yaralandı bomba yüzünden. Tekrar şey yaparsa ölecek yalnız.
İki.
Ben çok yaralanmadım. Bugün şanslı günümdeyim ya. Bombalar etrafımdan sekiyor.
Bir tane daha bomba.
Bir tane daha ama uzak duralım. Gördük yani.
Patladı. Bana dört hasar verdi, sana.
Çok korkuyorum.
üç.
üç. Bugün gerçekten şanslı günümdeyim.
Evet, şimdi de yoldan çıkarsan ölersine geçiyoruz.
Yoldan çıkan ölür bölümü.
Ben mavi yoldan geçiyorum.
Buralar çok tehlikeli. Ben de kırmızı yolu tercih ettim.
Çünkü bu yolun sonunda şey var. Kral troll var.
Evet.
Metroya kadar onunla savaşacağız.
Tamam. Hadi ben kırmızı yoldan gidiyorum.
Oraya araba park edelim.
<laughs> Olamaz. Yani yol fikrini her değişi üç değiştirme hakkımız var. Ben turuncuya geçtim ve iki değiştirme hakkım kaldı. Sevgili Ivan mavi bittiği için onun da iki değiştirme hakkı kaldı.
Aa, mavi bitti.
Ben turuncuya ya da kırmızıya geçmemiz gerekiyordu.
Ya. <laughs>
Ivan'ın bir değiştirme hakkı kaldı.
Aa, bitti. Bekle.
Oraya bir tane...
Değiştireceğim fakat hakkımı şey şöyle kullanacağım.
Aa evet. Şimdi bonusları kazanarak gittiği için şuraya bomba bırakmışlar. Üstünden <laughs> geçip gidiyorum. <laughs> Bir tüylü dostumuz bir bomba bırakmış oraya. Evet Ivan, nasılsın?
Niye?
Ivan bonusları toplayıp kaybetti. Yer değiştirme haklarını alıyor.
Oo, benim dört tane yer değiştirme hakkım oldu.
Benim iki tane kaldığı için. Eyvah eyvah. O zaman şöyle yapacağım bak. Beyaza bastım, beyaza bastım, beyaza bastım. Beyazdan devam ettim ben. Hop. Beyazlardan gidiyorum artık.
Şöyle bir şey var.
Evet.
Şimdi
Seçmeli yol bizi aradığımız noktaya getirdi.
Troll köyünün Kraliyet Sarayı hemen şurada.
Tadam! Troll Kralı'nın saray topraklarındayız ve çok avantajlı bir noktadayız. Yukarıdan hepsini şimdi teker teker indirmeyi planlıyoruz.
Evet, bir tane birkaç tane robo şey robot.
Bak şurada bir tane ayı var. Ayıyı uyandırmamamız lazım. O yüzden sessiz olacağız. Susturucu kullanacağız. Gel biraz alana bakalım.
Hı, bekle.
Bir dakika.
Elimde ay, elimde bal var.
<laughs> Eğer uyanırsa bal atarız ayıya. Şurada ejderha görüyorum bir tane.
Evet, şurada. Ben içinden ben içinden bıçakla geçebilirim bu arada.
Şurada. Evet o. Aman yarabbim, ejderha çok sakat. Evet. Sevgili dostum Ivan.
Bıçakla ejderha, ejderha şu an orada.
Ee,
Ayı ile birlikte uyuyor orada.
evet.
Şuradan inip ben içine geçip ben bunun içine geçip şey yapacağım, onu bıçağıyla bıçakla keseceğim.
Sevgili dostum Ivan, şeyin ortasındaki mi? Şu kulenin ortasında bir tane nöbetçi var. Onu indirmemiz lazım. Tamam. Sen git onu indir. Ben buradan olayı kaydedeyim.
Şurada bir tane ka- e- ejderha kafası, kafası var ama o canlı işte. Kuleye bağlanmış bir şekilde.
Tamam. Sonra oradan çıkıp arka büyük siyah kuledeki kralı indirmemiz lazım. Ben buradan sana destek sağlayacağım. Tamam mı? Şimdi ben de kendime güzel bir nokta seçeyim. Sniper'ını bana ver. Sniper'ı ben aldım.
Bıçak bende.
Benim e, şeyleri de sen al. Makinalı tüfeklerimi.
Susturucu Ben de almadım yerden.
Susturucusunu da taktım.
Şu an troller.
Makinalı tüfeklerimi sana veriyorum. Ver zar- zarları da bana ver.
Evet.
Ben buradan kontrol edeceğim oyunu.
Tamam, ben şimdi şuradan çıkıp
Evet. Bir dakika, daha güzel bir açı bulmam lazım.
ejderhayı şu kulenin şu ejderhayı uyandırmadan şey yaparım.
Buradan görülürüm.
Sonra ayıyı uya ay na
Tamam, hadi bakalım. Şu bir ejderha değil mi? Boru gibi kafası olan. Boynu mu ejderhanın?
o ejderhanın boynu, şurası da kafası. Aslında şurada birkaç tane daha ejderha kafası var da onlar, onların hepsi cansız.
Tamam, ölmüş onlar. Onlar önceki gelişlerimizde kesmiş olabiliriz onları.
Onlar sadece bu kalmış. O da uyuyor. Sonra bal sonra da ayıya bal atıp şey yaparız.
Tamam. Hadi şimdi bak, sessizce şuraya çıkacaksın. Şu yukarısı var ya.
Şu, şu evet şuraya
Evet, şurada zorlu tırmanışlar yapman gerekiyor. Oraya çık. Oradaki nöbetçiyi indir ki ejderhayı o uyandırıyor. Tamam mı? Hadi bakalım.
nöbetçi değil mi?
Evet, tam ortada. Ve eski dostum Ivan Dimitripetrov. Ben seni koruyacağım. Eski dostum Ivan Dimitripetrov. En önemli görevlerde bana can yoldaşı olmuş. Hayatımı teslim ettiğim çok sevgili arkadaşım Ivan bir sessizlik görevine gidiyor. Şu zorlu yollardan geçip şurada uyuyan şeyi, nöbetçiyi indirmesi lazım. Bana yerini söyledi telsizden. Orada olduğunu söyledi. Şu an tırmanıyor. Birazdan geri döneceğiz ona yukarı tırmandığında. Evet. Gitmesi gereken. Şimdi orada uyuyan trole doğru yaklaşıyor. Bana ateş ettiğini söyledi. Bakalım vurabilmiş mi? altı. O Ivan Dimitri Petrov'a saldırdı. on sekiz. Yaralandı. Buradan ben destek atışında bulunuyorum sniper'la. iki attım. Tekrar sıktım. sekiz. Tekrar sıktım. üç. Bacağından sadece ufak bir vurabildim. Daha fazla vuramadım. Sana doğru koşuyor şu an. Kaçmaya... Bakalım kaçabilmiş mi? O on iki geldi. Ivan. on iki.
Kaçmışsın, kaçmışsın. Şimdi ona doğru yanda bulduğum mızrakla vur. Böyle kafasının yanından geçmiş. Önce iki geldi, sonra on üç geldi. Üç kere sallamışsın mızrağı. Üçüncüde indirdin. Şimdi ejderhanın kafasını kesecek. İçeriden ejderhanın boynundan ilerliyor. Nöbetçi uyandırmadan şuradan şu boynundan gelip ejderhanın kafasını uçurması lazım. Bakalım yapabilecek mi? Efendim? <laughs> Bu inanılmazdı ya. Maksimum dosya boyutuna ulaşılmış. Ama kayda devam ediyor. Evet, aa bu arada Troll Kral ininden çıkmış biz nöbetçi indirdiğimiz için. Uzaktan şimdi onu indirme zamanı. Ejderhanın tam arkasında, görüyor musun?
Hı, ölen ejderhanın.
Evet, o uyuyan ejderhanın, tamam mı? Tam arkasında, uzakta. Hadi bakalım sık ona. Al zarların kontrolünü. Evet, ateş edecek. Bak.
Ha, tamam.
Yerine baktı şu an. Ateş etti.
Altı.
altı. Bir daha at bakalım.
Yedi.
yedi. Bir daha at bakalım.
On yedi.
on yedi. Üçüncü şeyde
Onu çok çok kötü yaraladı.
e, ama bakalım Troll Kral kaçabilmiş mi senin şeyden? İlk atışından kaçmış.
Kaç?
İkincisi ıskalamış. Üçüncüsü Üçüncüsü on yedi atmıştın. on yediye iki inanılmaz bir darbe yemiş. Çok pis yaralandı.
On yediyi ikiye böl kaç kalır? Sekiz buçuk.
Ama bizim artık burada olduğumuzu fark ettikleri için biz ufaktan <laughs> yol alsak iyi olur.
Sekiz buçukluk bir darbeydi. Evet, şimdi kaçalım.
Bence o yara zaten Troll Kralı öldürecektir. Sadece kaçmamız gerek. Ve çünkü arkamızdaki yüzlerce trollden oluşan ordu bizi fark etti.
Orduyla birlikte geliyor. Hadi abi, hadi, hadi ben sarıyı ben sarıyı seçiyorum.
Biz de gidiyoruz. Evet. Ivan sarıyı aldı. Ben de turuncuyu alacağım. Kim arıyor? Kim?
Spam.
Spam mı aradı? Tamam. Spam aradı. Benim spam sürekli arar beni.
Ben bir kere değiştirdim. Ne diyor?
Turuncudan kaçıyoruz.
O orada
Robodog şu arkaya bir tane roket sallasın da biraz bize zaman kazandırsın. Dur.
on yedi.
Of, inanılmaz bir zarar verdi.
Arkada
Şuraya <laughs> ağlayan bir çocuk bıraktı. <laughs> Ve o ağlayan çocuk bütün trollerin ilgisini üstüne çekerek bizden birazcık kurtulmalarını şey yaptı. Ha, hatırladım. Ee, arkamızdaki devasa troll ordusuna Robodog bomba atacağım diyerekten yanlışlıkla ağlayan bir çocuk bıraktı ve arkamızdaki troll ordusu o ağlayan çocuğun sesinden rahatsız olup baştakiler şey yaptı.
on yedi. Aa, orada haydut haydut troller var.
Evet, birkaç birkaç alsana şu zarı benden, iki elimi de doldurdun.
Evet, evet. Orada haydut troller var. Haydut troller var. Bekle, onlarla konuşmalıyız.
Evet, o zaman konuşacağız. Hadi bakalım.
Çünkü onlar da kral trolle karşılar.
Benim trollcem çok iyi değil.
Ben, benim iyidir.
Tamam, sen konuşursan olur. Evet, sevgili dostum Ivan Dimitripetrov trollce dahil üç yüz elli dil biliyor. <coughs> Bu yüzden galaktik görevlerde mutlaka Ivan'la işbirliği yapıyoruz. Ben biraz uzaktan onu koruyacağım. O trollerle şey yapacak konuşurken. Eğer bir durum olursa buradan müdahale edeceğim. Şu an trollerle konuşuyor.
Hay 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 hay. Okey. Ha, siz Türkçe biliyor muydunuz ya?
Aa, tamam. <laughs> Aa, merhaba dostum troll.
Niye kral trolle karşısınız?
Şu
Kral troll şurada. Bizim peşimizden geliyor.
biz onu indirdik.
Evet, biz onu indirdik.
Yaraladık. Büyük ihtimal ölecek.
Evet.
Ama şu peşimizdeki troll ordusunu biraz yavaşlatmanız lazım.
Evet. Hı hı.
Tamam dediler ama bakalım yapabilecekler mi?
on yedi yaptılar.
Evet, trollce onlara bir şeyler söyleyerek, evet, sürünerek bize doğru yaklaşıyor ama bir an önce elimizi çabuk tutmamız lazım.
Şurada da şurada da hemen şurada da hemen kral troll var. Orada onu, onu da yakaladılar. Onu da yakaladılar. Onu da yakaladılar.
Metroya bin-, yetişebilirsek.
Burada şey yapıyor. Haydut troll haydut troller kralı yakaladı ve şimdi tüm trolleyi patlatacaklar. Gel her yerde T N T döşemişler.
Evet, koş-, koşalım mı?
Evet. Patlayacak çünkü bir
Koşuyoruz şu an. Tamam. Koşmaya başladık. Şurada, e, bizim cephane falan kalmadı tabii ama çok da yaklaşıyorlar.
Hemen tren istasyonumuza
Şurada bizim bizi buradan götürecek araç var. O aracın önünde cephane var.
Oo, arka, arka taraf yanmaya başladı. Haydutlar ortalığı sarıyor.
Orada biraz savaşacağız. Yangınlar, kahpe fakları, korku çığlıkları ve inselleri, aç yırtıcılar, <laughs> bir mayın, <laughs> suyu zehir bıçaklar ortasındasın.
Ay yine bir tane mayın.
Bir cana bir başa kalmışsın, vay vay. Patlamalar, aman ya Rabbim. Trollerden kaçıyoruz.
Kaç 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 kaç. Haydut troller orta, ortalığı patlatmaya başladı.
Aa, her yer patlıyor. Ve son sürat koşuyorum. Oh, ah. Koş. Koşuyorum. Aa, şurada roket atar var. Roket atarı alır mısın? Hemen şu köşede. Koş koş koş. Roket atarı al.
Hadi.
Ne yapacağım?
Sık arkamızdakilere yetişmek üzereler. Evet bakalım.
Şehri patlatıyor haydut, haydutlar.
Her yer patlıyor.
Şehri patlatıyorlar. Kralı öldürdüler.
Evet, şurada sığınak var. Oraya atmamız lazım kendimizi.
Evet.
O sığınağa koşarak.
K- k- kralı öldürdüler. Şu an, şu an Trolya'yı şey ve evet şu an
Evet. Evet. Kendimizi zorlukla attık ve görevimizi başarıyla tamamladık. Tın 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 tıs.
ama yine ama yine de Trolya'yı mahvetti.
Biz mahvetmedik. Kendileri patlattılar. Biz hiçbir şey yapmadık.
Haydutlar patlattı.
<coughs> Bizim görevimiz Troll Kralı indirmekti. Ve başardık. Şimdi bizi götürecek araca doğru hızla gidiyoruz ama arkamızdan koşa koşa gelen troller var. Al bu senin kartın. Onu şeyden yaptırdım. İntergalaktik merkezde yaptık. Buradaki araçlara binebiliyoruz onunla.
Bakalım Trolya gerçekten mahvolmuş mu?
Bakalım.
Tabii ki.
<laughs> Anası ağlamış. on dokuz geldi. Trolya'yı. Sadece bir şey yapacağız diye. Bir kralı indirecektik. Bütün ülkeyi mahvettik.
Haydi görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz.